Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbimden herkese sağlık ve huzur diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bugün 1 Nisan 2022 değerli arkadaşlar. Muz yetiştiriciliğinden bahsetmek istiyorum. Artık havalar ısındı, don tehlikesi geçti. İnsanlar muzu yavaş yavaş işlemeye başladılar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. İleride muz işliyorlar. Muz işlemek yaza hazırlık oluyor değerli arkadaşlar. Bu meyvesini aldığınız anaç muzları köklüyorsunuz. Şunlar yani köklenecek olanları köklüyorsunuz. Ya da fazlalığını alıyorsunuz şu şekilde. Çünkü yanındaki enik diyoruz biz ona. Yeni muz olacak, yeni meyve verecek olan yavrunun Alanya'daki adı eniktir. Biraz böyle canlılara, insana da benzetilmiş. Ona zarar vermemek için biraz yukarıdan kesiyorlar. Ve çapa yapıyorlar değerli arkadaşlar. Ve daha sonra da şu damlama hortumları serilecek. Mutlaka bu şekilde yapmanız gerekir. Yoksa istediğiniz ürünü alamazsınız muzda. Bunun zamanı da çok önemli. Artık yazın başlangıcında don tehlikeleri geçince muzun bu fazla yapraklarını da alıyorsunuz. Eniklerdeki. İnsanlar çalıştıracak işçi de bulamıyor. Sıra bekliyorlar. Muzu hem hayvansal gübreyle hem de kimyasal gübreyle beslemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sadece kimyasal gübre ile muz olmuyor. Mutlaka hayvansal gübre de sonbaharda veriliyor, kışın başında. Hem muzu besliyor hem de sıcak tutuyor. Bazı üreticiler sadece kimya vererekten muzu yetiştirmeye çalışanlar da oluyor ama o zaman istedikleri meyve kalitesini elde edemiyorlar. Zaman zaman bunu yapan oluyor. Ama o zaman muz dalları zayıf kalıyor. Yeterli büyüklükte olmuyor ve yeterli dolgunlukta da olmuyor dallar. Şimdi size dal gösteremiyorum. Burası açık. Bunlar artık yeni işletecekler. Çünkü zaten havalar yeni ısındı.
Eğer muz işledikten sonra don olursa sizin şeyleriniz, hem emeğiniz boşa gider hem de eniklerde donabilir yani. Onun için donların geçmesini bekliyorlar. Geçti artık. Nisan'da yağmur bile gözükmüyor. Nisan ayının sonuna kadar baktım. 27'sinde de bir yağmur gözüküyor. O da yağacak mı bakalım. Bu yıl da Nisan yağmuru gözükmüyor. Bunlar da daha işlememişler. Önce kuru yapraklarını alacaklar. Şu taraf işletmiş. Yukarı taraf da işletmiş galiba. Ama bu taraf işletmemiş. Belki henüz işçi gelmemiştir. Bir bakayım yukarı tarafında olmuş. Çünkü onlar da işletmemişler. Çünkü büyük büyük anaçlar duruyor. Kesilmemiş. Daha yeni yapacaklar galiba. Buralar yapılmamış zaten hiç. Bizim bu bölgede seraya gerek yok aslında, muz serasına. Ama insanlar daha fazla ürün alabilmek için sera yapıyorlar. Muz serada olursa biraz daha fazla ürün alıyorsunuz. İnsanların parası da varsa ne yapayım ne yapayım diyor. Elimdeki parayı nasıl değerlendireyim? Sera yapayım diyor. Bazıları da biraz havaya giriyor galiba. Böyle fabrika kurmuş gibi falan hissediyorlar kendilerini. Bilmiyorum artık, suizanda da bulunmayayım. Şunlar arak. Ay ne kadar güzel çiçek açmış. Oh, mor. Mor, pembe. Çok güzel çiçek açmışlar. Beyaz. Ben üniversiteye giderken yıllar önce arkadaşlarım bana muz ağacı nasıl diye sormuşlardı. Ben de yani portakal gibi, elma. Portakal olsa elma ağacı gibi dersiniz. Biber olsa patlıcan gibi dersiniz. Ben biraz nasıl anlatacağımı bilememiştim. Tek yıllıktır muzlar. Bir muzdan, muz ağacından sadece bir kez meyve alıyorsunuz. İkinci bir kez meyve yok. Patlıcan bile eğer don olmazsa, eğer hiç don olmazsa birkaç sene patlıcandan ürün alabilirsiniz arkadaşlar ama muz öyle değil. Muz bir kez meyve verir size. Muz ağacından bir kez, sadece bir kez meyve alırsınız.
Arılar da çıkmış. Biz buna araka diyoruz. Bizim Alanya'da araka ayrıdır. Bezelye ayrıdır değerli arkadaşlar. Araka kılçıklıdır. Bezelyede kılçık yoktur. Bulmacalarda hep bezelyenin eski adını sorarlar, araka. Bizde biraz farklı. Cins. Cinsi de kastediyorsunuz araka derken. Daha görünce aklıma geldi. Size söyleyeyim dedim. Alanya nerede ya? Ha, buradan Alanya gözükmüş. Tepenin arkasında kalıyor. Şurası üniversite. Şu taraf Yaylalı köyü. Zenginler bayağı yer aldı oradan. Satan da çok oldu. Şuraya duvarın başına çıkayım. Aşağıya doğru. Bunlar eski çürük taşlar. Şu taraf deniz. Şöyle. Bu taraf doğu. Benim videosunu çektiğim birçok tropik meyve dondu bu yıl. Bayağı don oldu. 2016'daki kadar şiddetli olmasa da bayağı fidanlarım, şeylerim dondu. Ama ne yapayım? Dondu artık, yapacak bir şey yok. Mangolarım dondu, fidanlarım birçoğu, tamamıyla değil de öyle. Bugün hiç video çekmek aklımda yoktu. Muzları böyle bir göstermek istedim. 2 ay sonra burası yemyeşil olacak. İnşallah 2 ay sonra da burayı böyle tekrar video çekerim. Şu muzların olduğu yeri gözlerinize inanamayacaksınız. Yemyeşil olacak inşallah. Burada küçük bir işim var. Dün avokado çekirdeği ekecektim. Ekemedim. Bugün öğleden sonra inşallah bir kısmını ekerim. Şurada fidan varmış. Avokado fidanı. Biri fidan yapmış. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Herkes fidan yaptı bu yıl. İnsanların fidanı elinde kaldı. Ama herkes fidan yetiştirdi arkadaşlar ya. Herkes eczacısı, muz dönümlerle muzu olanlar, demirci, kaportacı, kuyumcu, ayakkabıcı, kim aklınıza gelirse ya. Kafasını gördüm.
Selam verdiğimin avokado fidanı var. Hiç abartmıyorum. Keçi mi ya şunlar? Yolun üstünde arı da varmış orada. Keçi mi köpek mi ya bilemedim. Çok uzak. Yani fidan yetiştirmenin de bir esprisi, bir anlamı, bir özelliği kalmadı. Bilen bilmeyen herkes fidan yetiştiriyor. Benimki 30 lira diyor, 40 lira diyor. Fidanlar nasıl büyür mü? Ay diyor ben diyor şunu diye 50 liraya aldım diyor. Bir bakıyorsun ya ben bunu bana bedava verseler dikmem dedim ya. Büyümez bu fidanlar, gelişmez. Yani şöyle biraz bakın. Gelişen fidanları 10 lira fazla verin, gelişen fidan alın. Yani ne demiş atalarımız? Ucuz etin yahnisi mundar olur. Vallahi çok doğru bir söz. Herkes fidan yaptı. Herkes şu fidanları görünce aklıma geldi. Bu kadar da fazla. Neyse ben artık işlerim, buradaki işimi yapayım. Eve gideyim. Az da olsa biraz çekirdek ekeyim. Vaktim geçer. Günüm geçer. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.